Herkese merhaba. Bugün yine beğeneceğinizi ümit ettiğim bir soruyla karşınızdayım. Soru şöyle: toplam sembolü n eşittir sıfırdan sonsuza n faktöriyel bölü 2n artı 1 faktöriyel. Evet, bu serinin sonucunu merak ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi bu serinin sonucuna S diyelim ve n faktöriyelin gamma n artı 1'e, 2n artı 1 faktöriyelin de gamma 2n artı 2'ye eşit olduğunu biliyoruz gamma fonksiyonundan. Dolayısıyla faktöriyel yerine gamma fonksiyonlarını kullanacağız. Şimdi bu bölüm halindeki, yani gamma n artı 1 bölü gamma 2n artı 2. Tabi bu gammalar gamma fonksiyonu. Bu payı ve paydayı gamma n artı 1 ile çarpıyoruz. Ve bu durumda ne oldu? Gamma n artı 1 çarpı gamma n artı 1. Şuradaki gamma 2n artı 2'yi de gamma n artı 1 artı n artı 1 şeklinde yazdık. Ve geriye kalan ifade de 1 bölü gamma n artı 1. Şimdi bunu niye böyle yaptık? Bakın şuradaki şu yapı gamma fonksiyonuyla beta fonksiyonu arasındaki şu ilişki ile birebir aynı. Beta fonksiyonu z1 z2 neydi? Gamma z1 çarpı gamma z2 bölü gamma z1 artı z2 idi. Bakın burada z1 n artı 1, z2 de n artı 1 şeklinde. Dolayısıyla şu ifade yerine, yani gamma n artı 1 çarpı gamma n artı 1 bölü gamma n artı 1 artı n artı 1 gördüğümüz yere beta n artı 1 virgül n artı 1 yazabiliriz. Yani z1 gördüğümüz yere n artı 1 gelmiş, z2 gördüğümüz yere de yine n artı 1 gelmiş. Ve şu gamma n artı 1'i de n faktöriyel olarak yazdık. Dolayısıyla S neye eşit oldu? Toplam sembolü n eşittir sıfırdan sonsuza beta n artı 1 virgül n artı 1 bölü n faktöriyel. Şimdi yine şu beta fonksiyonunun, yani beta z1 z2'nin integral tanımı neydi? İntegral sıfırdan 1'e x üzeri z1 eksi 1 çarpı 1 eksi x üzeri z2 eksi 1 dx idi. Dolayısıyla şimdi z1 gördüğümüz yere n artı 1 yazarsak x üzeri n olur. Dolayısıyla şu beta fonksiyonunun yerine integral sıfırdan 1'e x üzeri n, aynı şekilde 1 eksi x üzeri x2 eksi 1 vardı. Z2 eksi 1 vardı. Z2 de n artı 1 olduğu için 1 eksi x üzeri n oldu. Ve çarpı 1 bölü n faktöriyel dx. Yani S ifadesi toplam sembolü n eşittir sıfırdan sonsuza integral sıfırdan 1'e x üzeri n çarpı 1 eksi x üzeri n çarpı 1 bölü n faktöriyel dx oldu.
Şimdi burada üstler aynı olduğu için x ile 1 eksi x'i çarparsak ne olur? X eksi x kare olur ve tamamının n'inci kuvveti bölü n faktöriyel dx. Şimdi buradaki şu yapıda toplam sembolüyle integralin yerini değiştirirsek s eşittir integral 0'dan 1'e toplam sembolü n eşittir 0'dan sonsuza x eksi x karenin n'inci kuvveti bölü n faktöriyel dx. Bakın şuradaki şu toplam sembolüyle gösterilen şu ifade, yani n eşittir 0'dan sonsuza x eksi x karenin n'inci kuvveti bölü n faktöriyel geometrik serilerden bildiğimiz bir yapıya benziyor. Nedir? E üzeri z neydi? E üzeri z eşittir toplam sembolü n eşittir 0'dan sonsuza z üzeri n bölü n faktöriyeldi. Yani e üzeri s fonksiyonunun Taylor açılımı. Dolayısıyla şuradaki şu toplam sembolü ile ifade edilen şu yapı yerine ne gelmiş oluyor? Z gördüğümüz yere x eksi x kare gelmiş oluyor. Yerine yazarsak eğer integral 0'dan 1'e e üzeri x eksi x kare dx olduğu. Bunu da şöyle yazalım. İntegral 0'dan 1'e e üzeri eksi parantezinde x kare eksi x dx. Şimdi madem s buna eşit, x kare eksi x'i de bir tam kare yapabilmek için 1 bölü 4 ilave ediyoruz ve 1 bölü 4 çıkartıyoruz. Bu durumda ne oldu? İntegral 0'dan 1'e e üzeri eksi parantezinde x kare eksi x artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 oldu. Şimdi bakın burada da e üzeri 1 bölü 4 ile e üzeri eksi x kare eksi x artı 1 bölü 4'ün çarpımıdır bu. E üzeri 1 bölü 4'ü de integral önüne sabit sayı olduğu için katsayı olarak getirdik ve s eşittir e üzeri 1 bölü 4 çarpı integral 0'dan 1'e e üzeri eksi x eksi 1 bölü 2'nin karesi oldu. Şimdi burada da x eksi 1 bölü 2'ye t dersek dx eşittir dt. Sınırlarımıza bakalım. X 0'a giderken t eksi 1 bölü 2'ye, x 1'e giderken de t 1 bölü 2'ye gidiyor. Dolayısıyla şimdi t'ye bağlı olarak yazarsak integralimizi e üzeri 1 bölü 4 çarpı integral eksi 1 bölü 2'den artı 1 bölü 2 e üzeri eksi t kare dt oldu. Şimdi e üzeri eksi t kare fonksiyonu da bir çift fonksiyon olduğu için bunu da şöyle yazabiliriz. 2 çarpı e üzeri 1 bölü 4 çarpı integral 0'dan 1 bölü 2'ye e üzeri eksi t kare dt. Evet. Şimdi bakın şuradaki şu yapı arkadaşlar Gauss integralinin yapısına benziyor. Fakat sınırlar eksi sonsuzdan artı sonsuza değil. Eksi sonsuzdan artı sonsuza olmadığı için dolayısıyla hata fonksiyonu, İngilizcesi error function, hata fonksiyonunun tanımını kullanacağız. Hata fonksiyonu x neydi? 2 bölü kök pi çarpı integral sıfırdan x'e e üzeri eksi t kare dt. Bu hata fonksiyonunun tanımı.
Görüldüğü üzere x gördüğümüz yere ne gelmiş? 1 bölü 2 gelmiş. Dolayısıyla S bu durumda ne oluyor? Yani cevabını aradığımız o serinin cevabına S demiştik. Dolayısıyla S ne eşit oluyor? 2 çarpı e üzeri 1 bölü 4 çarpı kök pi bölü 2 error function 1 bölü 2. Evet. Sorumuzun cevabı yani toplam sembolü n eşittir sıfırdan sonsuza n faktöriyel bölü 2n artı 1 faktöriyel neye eşitmiş? Şuna eşitmiş. Bunu da şöyle yazabiliriz. Bakın şu ikiler gitti. Büyük bir kök açıyoruz. İçine de pi çarpı kök e yazıyoruz. Şu e üzeri 1 bölü 4 nedir? Kök içerisinde kök e'dir. Dolayısıyla kök pi ile çarptığımız zaman büyük bir kök içerisinde pi çarpı kök e olur. Geriye de ne kaldı? Hata fonksiyonu 1 bölü 2. Evet, sorumuzun cevabı bu. Bunun da yaklaşık değeri 1,18 45 93 çıkıyor. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.